Tankımız biraz klorlu olduğu için. Hmm. Evet. Çok, çok iyi çok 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 Sağ olun. Evet. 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 Yangınlarda boğdurma yöntemiyle. <gülüyor> <gülüyor> ee, dipten kontrol. Olmuş arkadaşım bir şey var ya. Gel gel. Yağmur odalarında Evet. Bak. Burada pek Bak gel. İsmim Mehmet Akarsu. Marmaris İtfaiye Grup Amirliğinde itfaiye çalışı olarak görev yapmaktayım. Önleme biriminde çalışıyorum. Biliyorsunuz Muğla'mız bir turizm kenti. E, nüfusumuz yaz aylarında bayağı bir artıyor. E, bunun birinciyle önleme birimi olarak e, den, yat çekek yerlerini, marinaları, e, otelleri denetimlerimize devam ediyoruz. E, bugüne kadar e, Marmaris özelinde, Marmaris ilçemizde toplam 37 adet yat çekek yeri ve marina denetimlerimizi yaptık. E, i̇nsanlarımızın can ve mal sağlığı için denetimlerimize e, belirli periyotlarla devam ediyoruz. E, önlemek her zaman söndürmekten daha kolaydır. Bu mantıllı ile önleme birimi olarak görevimizi sürdürüyoruz.